Sevgili düşünce dostları, on dört Şubat iki bin yirmi üç Sevgililer Günü etkinliğimizi yapmak üzere toplanacağız. yirmi altı Şubat iki bin yirmi üç Pazar günü Aksak Lounge'da Alsancak Can Yücel Sokak'ta bulunuyor. Konak'ta, İzmir ilinde, Türkiye ülkesinde. Felsefe ve Edebiyatta Aşk başlıklı panelimizde üç konuşmacımız ve bu konuşmaların aşk felsefesi bakımından üç kitabı olacak. Onlardan ilki Marquis de Sade'ın Aşkın Suçları, diğeri Albert Camus'un Veba romanı ve sonuncusu benim sunacağım aşk felsefesi bakımından ele alacağım Marcel Proust'un Guermantes Tarafı Kayıp Zamanın İzinde yedi ciltlik roman dizisinin üçüncüsü. Bu yıl beşincisini düzenleyeceğimiz Sevgililer Günü panelimiz tekrar Fransız edebiyatının, klasik dünya edebiyatının üç başyapıtından oluşmakta. Platon'un Symposion diyaloğu olgunluk dönemi yapıtlarının ilkidir. Bir düşünür, bir yazar, bir sanatçı ne zaman ki aşk hakkında konuşur, o zaman onun olgunluk dönemi başlar. Çünkü aşk sadece olgun kimselerin olgunluğunu bize gösterir. İşte Platon iki de Symposion'la başladı. Yedi ayrı aşk görüşü vardır burada. İlki Phaedros şairdir. İkincisi Pausanias politikacıdır. Üçüncüsü Eryximachos Atina'nın hekimidir. Doktorla hekim arasında bir fark vardır. Doktorlar cehennem zebanileridir, paraya, kana susamışlardır. Ama hekimler öyle değildir. Onlar sizi koşulsuz kabul ederler ve ne psikik var olanı ne de somatik var olanı tasfiye ederler. Tabii sizler, İbrahimi inanç ve kültürlerin nihilist salgılarında zehirlenen sizler Platon anlamakta zorlanabilirsiniz. Onu biz anlatacağız size. Anti-nihilist tutumumuzla, Schopenhauer ve Nietzsche'den aldığımız ilhamla ve bu başyapıtlarla Marcel Proust'un Guermantes Tarafı, Albert Camus'un Vebası ve Marquis de Sade'ın Aşkın Suçlarıyla ilhamımızı oradan alıp aşk hakkındaki düşüncelerimizi haftaya şu an bulunduğum salonda on sekiz otuz yirmi dört saatleri arasında sizinle paylaşacağız. Size ihtişamı yaşatacağız. Esinimizi Sokrates'ten alıyoruz. O ne diyordu? Bildiğim bir şey varsa hiçbir şey bilmediğimdir ama konu aşk olduğunda ben sadece aşkı bilirim diyordu. İşte Sokrates fiziksel olarak öldü ama psikik olarak hala aramızda dolaşmakta. Bizi birbirimize bağlamakta düşünceleriyle. Biz de sizi de bağlayacağız onları. Bu pırlantalar klasik dünya edebiyatının üç başyapıtı. Ekstasi, ve ihtişamı yaşatacak. Çünkü acı çok, ilham az. Enkaz altında kalmış memleketimizin on bir şehrinde ancak aşk birleştirecek yurttaşları. Biz iktidar partilerinin yaptığı gibi ve altılı masanın yaptığı gibi nefret sallamayacağız. Birleştirici tek şey aşktır. Aristofanes'in dediği gibi. Biz o birleştirici üçüncü bağları bir kez daha sizinle buluşturacağız. Ve enkazın altından aşkla çıkacağız. Haftaya görüşmek dileğiyle. yirmi altı Şubat iki bin yirmi üç Pazar günü Aksak Lounge, Can Yücel Sokak, Alsancak, Konak, İzmir, Türkiye memleketi. Dünya gezegeni, güneşimiz o gün bir kez daha doğacak ve biz sadece ışığa değil aynı zamanda karanlığa doğru da gideceğiz. Çünkü Platon öyle demişti. Mağara alegorisinde Devlet yedinci kitap. Filozoflar orada dura kalmayın. Mağaranın ağzından mahkumlar arasına geri dönün. İşte biz bu çağrıya kulak veriyoruz ve aşkla dönüyoruz karanlığın ortasına.